Herkese selamun aleyküm dostlarım. Nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber Zula Mobile'in yepyeni bir videosuyla da karşınızdayım dostlar. Bugün ne mi yapacağız? Hemen şöyle gösterelim sizlere. Arkadaşlar görüyorsunuz ki A U G'umuz on dört level. Yükselt dedik mi on beş level yapabiliyoruz. Ama yüz beş bin altın istiyor. Bizim kaç bin altınımız var? yüz beş bin sekiz yüz on. Yani bugün A U G'u on beş level yapıp gameplay'ini yapacağız. Belki de T R'de ilktir ha, böyle A U G'u on beş level yapıp video çeken var mı bilmiyorum. Ee, hatta A U G'a özel on beş levellik bir video çeken var mı bilmiyorum. İnşallah da T R'de ilktir yani. Güzel olur diyelim dostlar. Ee, o zaman şöyle A U G'umuzu yükseltelim. Yükseltmeden önce şöyle kanalımıza abone olup videomuza like atıp bir de şöyle yanda çıkan o bildirim işaretine basıp bildirimleri açarsanız çok çok mutlu olurum dostlar diyelim. Şöyle A U G'umuzu yükseltelim. Gerçekten çok merak ediyorum. Şu ışık yanıp sönüyor ya silahta abi. Acaba hangi renk olacak? Atış hızına baksana abi. yedi yüz ondan yedi yüz yirmi üçe geçecek. Yani ta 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 mükemmel bir hızı olacak gibi gibime geliyor dostlar. E, o zaman hız kaybetmeden şöyle yükseltelim dostlar. Hadi bakalım. A U G'umuz bakalım hangi renk geliyor. Hadi bakalım. Abo, biraz daha kapalı mor. Gerçekten çok iyi abi ya. Bir sonrakinde de hareket hızı seksen dokuz olacak. yüz beş bin verdik ve yeni yükseltmek için yüz altmış bin istiyor. Abi çok para ya. Yani gerçekten çok para. Neyse. O zaman aslında şu A U G'u biraz daha değişik dizelim abi. Full mekatronik dizelim mi? Ne dersiniz? Bence e, iş yapar agam. Mekatronik izleyici daha iyi değiyor. Altı şöyle yaptık. Yanı mekatronik yaptık. Evet, aksesuarımızda mekatronik yaptık. Evet. Full artı full mekatronik gördüğünüz üzere dostlar. Hatta şöyle kelebek reisi de çekelim biz şöyle. Kullan dedik. Evet, bu mekatronik A U G'umuzla şimdi maça başlayacağız. E o zaman bu mekatronik A U G'umuzla maçımıza geçelim dostlar. Evet dostlarım, şu anda Safranbolu sabotaj map'inde haritamızı buldu. Bakalım abi, artı on beş levellik bir A U G'dan bahsediyoruz. Yani gerçekten A U G'u on beş level yapmak büyük bir başarı benim için de, herkes için de bence. Şöyle gördüğünüz gibi A U G'umuz yani süper abi, mükemmel bir A U G var. Atış hızı yedi yüz kaç olmuştu? yirmi dört mü olmuştu? Hatırlayanlar yorumlara yazabilir. Yani mükemmel bir A U G A üç bizleri bekliyor dostlar. Bakalım inşallah da bunun hakkını veririz. Ama biz beş kişiyiz, rakip dört kişi. Bak böyle maçları oldum olası sevmem kardeşim. O yüzden aa niye buradan gelmiyorlar lan? Birader selamın. Aa nerede lan lan? Oo üste mi gittin sen? Kardeşim gel lan oğlum, sen nereye gidiyorsun be ya? Nereye gidiyorsun be ya? Oha oğlum, bu adamlar göstermiyor daha.
Gel. Oo bak bak bak, bir de oradan oraya kaçayım falan filan. Oy, direkt H S atıyor lan. Bu A U G ne böyle agam, bu A U G ne böyle? Adam buradan gidiyor, sesini aldım. Buradan gidiyor. Bak önüme çıkacak, bak burada burada burada. Nerede adam bu? Oğlum bu pusuyor mu? Nerede bu? Daha yeni önümüzde giden adam. Aha burada. Lan oğlum ses de kasamıyorum. Vallahi delireceğim. Paranoyak oldum iyice dostlar. Bakalım bakalım inşallah bulacağız ya. Bugün bulacağız. Hadi bakalım. Şöyle bir inelim. Adam tamam A'ya geçti yüzde doksan. Hemen şöyle bir ilerleyelim bakalım A'ya doğru. Evet evet A'da. Aha gördüm onu. Lan dur lan dur lan geldim lan. Oy helal be, Kobe Bryant bombası attı, ben de buradan Marshall'ı indirdim, çok güzel oldu. Yani bayağı iyi bir A U G abi, görüyorsunuz artı on beş level. Yani belki de T R'de ilk dostlar yani. E, artı on beş levele basıp video çeken ben birini gördüğümü hatırlamıyorum açıkçası dostlar. O yüzden yani belki de T R'de ilktir yani. Bunlar Reis S G, hoş buldum kardeşim, hoş buldum. Seviliyorsunuz be hepiniz ama şu anda videodayız be. Birazcık müsaade etseniz. Severek izliyorum. Bir şey yazdın ama bakacağım kardeşim, sana da bakacağım. Artı on beş levellik bir A U G'un gazabına uğrayacaksınız bugün kardeşim ya. E, siz gelmezseniz ben gelirim ama. Allah belanı. Allah! Allah senin ap. Ya abicim lan nasıl bir pusucusun sen? Eski videolarımdaki Vusal olsa neyse de sen nasıl bir pusucusun ya? Ya delirmemek elde değil ki beyler. Ne demiş? Videolan abi ben seni çok severim, adam gibi adam WASTENG. Seviliyorsunuz dostlar, var olun. Şöyle yazalım abi. Bir de kalbimizi bıraktık mı tamamdır. Tamamdır bu iş kardeşim. Yani bakalım inşallah videodur. Ee, videodur ne oğlum? <laughs> Zaten videodayız. <laughs> Neyse hadi bakalım. Pro Baba otuz bir Pro Baba, sana güveniyoruz kardeşim. Yani Kaan falan var. Bence alabiliriz ya bu eli de. Bu eli de alabiliriz. Bu arada artı on beş level A U G'un atış hızı böyle ateş gibi oğlum. Bu ne biçim bir atış hızı var? Yani full artı full bir A U G'um olduğunu düşünemiyorum bile. Yani düşünseniz arkadaşlar yirmi levellik A U G'unuz var. Oradan onu al, helal olsun be. Hadi be alırsın kardeşim. A K kırk yedi de mükemmel bu arada Kaan. Vallahi helal olsun kardeşim. Benim bile bu kadar güzel bir A K'm yok. Güzel güzel. Aldın onu. Aldın onu kankam. Ah be, olsun olsun olsun. Güzel oynadın. Davulcu Ronaldo, <laughs> Davulcu Ronaldo arkadan seni arkalamasaydı güzeldi. Yani arkadaşlar Safranbolu Belediyesi'ni de görüyoruz kardeşim. Neyse. Şöyle bir tekrardan bir B oynayalım ama yani bir infosunu alamıyorum ki bir türlü midden gelin. Aha midin infosunu sanki aldım biraz.
Şu bombama bir düş, şu bombama bir düş. Gel gel gel. Hoppa. Davulcu Ronaldo. Ya ne yapıyorsun be birader? Ben de beklerim, ben de beklerim. Çık. Çıkacak abi eli. Aha. Biri mi vardı orada? Helal olsun. Göster. Göster, göster, göster. Oho, siz böyle ölürseniz. B'de. Aynen önümde, önümde. Haydi bakayım. Marshall eyvallah kardeşim bu kill için çok teşekkürler. Ya bu A U G nedir böyle abi? Yemin ederim öyle bir atış hızı var ki. Agalar gerçekten diyorum bakın mükemmel bir atış hızı var. Yani helal olsun bu A U G'u artı on beş yani kullanılır abi. A U G'un artı bir leveli bile kullanılır da. Bir bekleyelim abi, bunlar buraya bomba atacaktır. Aa bak bak nasıl da bomba atıyorlar hemen. At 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 bombayı at sen de. Abo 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 abicim ben çok arkadan geleceğim zannettim seni be. Neyse Baba Pro hadi be, aldın onu kardeşim, aldın. Aa aa yapma yapma işte bak onu yapma kankam. Yapma tabanca. Abi tabanca yedi be. iki vs üç atabilirler mi acaba? Ya ben takıma güveniyorum abi, atarlar bence. Hadi bakalım Uğur King sizdeyiz. Agam Uğur King tek kaldı. Süt burgere de ölmeyin be kardeşim. Süt burger adı üstünde. Aldın onu. Oo adam çok iyi bomba şey planlıyor ha. Daha yeni beni öldüren manyak da bu değil mi lan? Çok iyi. Oo. Bu adam diyor ki bak WASTENG varmış rakipte. Ben biraz daha güzel oynuyorum. Ayrıyeten senin de bir içinden geçeyim falan diyor bana. Ama çok yanlış yoldasın birader. Bak bittin. Bak iki iki oldu skor. Bittin yani şu an bende maç. Bak izleyin dostlar, sadece izleyin. Oo hele ki Zula takımında daha da iyi oynarım dostlar. Hadi bakalım. Şöyle bir ilerleyelim bakalım. Yine kısadan bir bombamı göndereceğim. Bu arada sizler de buraya kadar izlediyseniz videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. üç bin abone için de çok çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz için çok çok teşekkürler dostlar. Seviliyorsunuz vallahi. Şunu da şuradan atarsam alttan gelen var bu arada. Abicim tamam siz orada durun. Neyse dur abi şuradan gelen var. Gel sen reis. Gel gel gel, öyle bomba atmakla olmuyor, bir göstereceksin. Göster birader. Ee? Abi sen herhalde... Neyse dur dur abi ben şuradan oynuyorum. Abo abo bunlar ne ara gitti de kurdu be reis. Tamam seni ben aldım seni. Aa ya bak bu tutukluk yapıp duruyor ya. Abi bu joystick niye tutukluk yapıyor benim ya? Allah çarpsın delireceğim. Bak geçen videoda da sinirden o yüzden kapattım. Joystick'im tutukluk yapıp duruyor dostlar. Bir de bu çıktı başımıza ya. Ayda. Abi tutukluk yapıyor. Bildiğin hani şöyle hareket ediyorum ama ya joystick'te ediyormuşum gibi gözüküyor ama karakter hareket etmiyor. Vallahi delireceğim beyler ya, delireceğim. Neyse güzel güzel. Bizimkiler hallediyor ya. Sıkıntı yok beyler, sıkıntı yok bakalım. Ya rakip takımda biraz troll. Davulcu Ronaldo, Sütburger, Ramier falan. <laughs> Biraz onlar da troll oynamaya çalışıyor herhalde ama. Neyse bakalım arkadaşlar, biz de bir şeyler yapacağız. Şöyle. Ee, yine yok uzun oynayalım abicim bu sefer. Uzun oynayalım. Direkt bombayı atalım abi. Belki oradan bir kill çıkartma ihtimalimiz olur. Şöyle bir bomba mı yedim mi kankam?
Aa, yemedin ha. E, sen bilirsin be kardeşim. Tamam, ben o flash'ı attıktan sonra buradan girerim artık hacı. Adam uzun da bu arada. Uzun demişim, mid de. Nerede lan bu adam? Hayda, adamlar yok şimdi. Lan bu bizim adammış. Aa, aa lan.
Peki.
Lan manyak, ne yapıyorsun sen burada? Altıma ettim oğlum, sen ne yapıyorsun ya? Dur dur abi dur. Tam yerini kestiremedim abi. Tam yerini kestiremedim. Agam bu adam yememeye yemin etmiş. Ben bir arkadan bir dolanayım şuna. Aa bu, aa bu, bu. Lan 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 ne ara geldin? Aa canı bir canı bir. Abicim kaç kaç kaç. Abicim yapmayın. Lan yapmayın beyler. Sakin olun. Altıma edeceğim biraz daha zorlarsanız. O nerede? O nerede? Ses almaya çalışıyorum. Agam solumda mısın? Yok. Sen yoksa yukarıdan birazcık mermi yiyip kaçtın mı? Bayağı da hasar verdim ya. İnşallah gitmemiştir bir yere. Ya birader sen şimdi böyle yaparsan yalnız tadı çıkmaz bu maçın ha. Bu pusuyor abi. Ben bunu Allah Allah belan. Ya abicim. <laughs> Ya davulcu Ronaldo pusma ya, pusma ya. Pusuyor. Pusuyor dedim, tamam. Abicim bakalım yirmi üç saniyeleri var. İster kurun ister kurmayın. Bak bak bro baba helal lan sana, anladı dediğimi. Neyse bakalım abicim, o inşallah bombayı kurmaz. Dur o B oynar diyeyim. B yazayım şöyle de. Yani arkadaşlar böyle pusarak da oynamayın. Gözünüzü seveyim. Vallahi videonun tadı çıkmıyor ya. Neyse bizimkiler inşallah halledecek zaten de. Bakalım. B B B aynen B. Zaten kuramaz, iki saniye kaldı, tamam maç bizde agam, maç bizde. dört iki temiz, yani delirmemize de değiyor bir, bir nevi. Ya rakibin de canı bir kalmış. Adam hala kaçıyor, pusuyor. Bir de duvarla aynı renk kıyafeti, gri. Duvarın kenarına da pusmuş beyler. Vallahi ne görüyorum ne bir şey yapıyorum ya. Neyse. Bakalım agam, son turumuz büyük ihtimalle. dokuz şey dokuz dakika diyorum. dört iki öndeyiz. Oo bak hızlı girdi, hızlı girdi. Gel gel gel. Prefire, Prefire'ıma düşmedi. Aa düşmedi. Neyse sen buradan bak kankam. Ben şöyle altta biraz bekleyeyim. İlla ki gelen olacaktır. Size de taktik olsun beyler. Buralarda pusabilirsiniz böyle. Oo, pro babayı düşürttülerse sıkıntı var abicim. Abo, abo T K mı geliyor beyler? T K mı geliyor? T K biri geldi, biri geldi önümde. Tamam. T K gelirse mükemmel olur. Burada. Gelmiyor. Allah Allah. T K geliyor mu yoksa beyler? Gel gel göster gel.
Nerede lan bu? Lan oğlum sen bombama bir öl be. Arkadan geliyor bak bak bak. Sen de şöyle bir düş. Geldim geldim. Agam sen de bir şöyle düş. Abu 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 glom, glom var glom var. Glom var reis, glom var be. Nerede nerede bomba nerede bomba nerede? Lan bomba nerede? Abo tutamadım mı? Allah'ım inşallah tutmuşumdur. Ya çok son saniye var ya çok ah be. Abicim son saniyede maçı verdim ya. T K'mı attım, son saniye maçı verdim. Ah be, helal be abim vallahi demiş. Eyvallah kardeşim, seviliyorsunuz be. Yani ucu ucuna kaçan bir maçtı. Yani belki saliseler oynadı var ya, saliseler oynadı. Çok çok çekişmeli maç. Bu arada artı on beş avuk her şeyden iyi ya vallahi. Abi aşırı iyi bir silah. Ben daha ne diyeyim. Bunlar yine B oynar. B oynar, B oynar. Aa bu da burada zaten, sesini aldım. Gel göster birader, göster. Oho sen böyle yaparsan ama nerede göreceğiz seni? Gel sen gel, sen buradasın, gördüm seni. Kanka biraz tur atma taraftarısın derken helal. Helal, çok güzel oynadınız beyler. Artı on beş levellik bir A U G'la elimizden gelenin en iyisini yaptığımızı düşünüyorum dostlar. Yani gerçekten güzel maçtı. E, videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın dostlar.